Yanımda Aybike ve Orkun var. Evet, Orkun el salla, Aybike el salla. Şöyle bir şey oldu. Şimdi benim sınavlarım bitti. Ve ben dedim ki olabildiğince dolu içerik ne üretebilirim? Hani YouTube kanalım için ne konuşabilirim? Hani neden bahsedebilirim falan. Ondan sonra dedim ki yani dolu içerik üretmeye gerçekten gerek var mı? Çünkü yani kafam şu an çok boş ve boş olmak istiyorum. Ondan sonra da internette bakarken şeyi gördüm. <laughs> Aynen, internette bakarken gördüm. Hiç araştırmıyordum. <laughs> Neyse. Bu şey diye bir konsept var. Unpopular Opinions diye bir konsept var. Bu normalde yurt dışında başlamıştı. Yani ben bunu Reddit'te falan görüyordum. Ama ondan sonra baktım Türkiye'de böyle popüler olmayan görüşler olarak bunu söylüyorlarmış. Ondan sonra ben de düzenli ve planlı bir YouTuber olarak bunların hepsini yazdım. Dedim ki bunların üzerine biraz konuşuruz. Aralarında benim asla katılmadıklarım var ve yüzde yüz katıldıklarım var.
Benim de yüzde yüz katılmadıklarım var.
Bazıları evet, nugget'ımız da var. Ama Burger King sponsorlu bir video değil. Keşke Burger King sponsorlu olsaydı. Aybike elime kolonya sıkıyor. Gerçekten. <laughs>
Burger'ın nuggetları, McDonald's'ın patatesleri.
Aa,
Burger'ın her şeyi. Evet, yeter. Başlıyoruz. İlk başlamak istediğim bu gerçekten yılların eskitemediği klasiklerden. Ben bildiğin kızlardan değilim. Eğer bir kız sizin bildiğiniz kızlardan olmadığınızı söylüyorsa büyük ihtimalle sizin bildiğiniz kızlardandır. Ben bunu şuradan birazcık biliyorum. Çünkü ortaokuldayken birazcık ben de bu tripteydim. Bende şey vardı. Ben mesela işte her yazana cevap vermiyorum. Her çıkma <laughs> teklifi edeni kabul etmiyorum.
aynen götüm.
İşte <laughs> ben böyle zor bir kızım. <laughs> Şöyle zor bir kızım. Öyle bir tribim vardı. Ben bildiğin kızlardan değilim demek diğer kızların hangi huyunu tam olarak eleştiriyorsun? Anlamadım. Mesela şey ne demek yani? Ben basit bir kız değilim.
Aynen yani.
Ama mesela basitlik ne demek yani?
Sen kimsin de diğer kızlar basit görüyorsun ya?
Yani.
Kimsin?
İlk buluşmadan götüremezsin beni diyor, aynen.
Evet biraz.
İlk buluşmadan götüremezsin beni.
Aynen.
İnanılmaz vizyon sahibi bir yaklaşım.
Niye diğer tüm kızlar
Ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Ya.
İsterse gider. İsteyen istediği yere gider. Evet, ikincisi geliyor. Önemli olan iç güzellik değildir. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey var. Şimdi tamam, önemli olan iç güzellik değildir birazcık daha böyle sert bir söylem. Ama ben buna şu açıdan katılıyorum. Dışını beğenmediği, yani fiziksel özelliklerinde onu etkileyen bir şey olmadığı, olmayan bir insan için insanlar çok çaba sarf etmiyor gibi geliyor bana. Önce insan ona bakıyor.
dış güzelliğini beğendikten sonra içine bakıyorsun?
Tamam, tabii ki bunun istisnaları var, yani yüzde yüz her zaman böyle olmak zorunda değil. Ama dışını beğenmediğiniz insanın içini çok zorlamıyorsunuz bence. Evet, şimdi bu üçüncü söyleyeceğim birazcık daha yemeklerle alakalı. Birincisi, mantı ve İskender'in gerçekten çok abartıldığını düşünüyorum.
Yo, istifa yo.
Yemin ederim bakın, mantının ve İskender'in neden insanlar tarafından bu kadar sevildiğini hiçbir şekilde anlamıyorum.
Söz istiyor.
Mesela sosyete mantısı, ha aynen çıtır mantı mükemmel bir şey.
Bilmem. Çıtır mantı yemez misin? Çıtır mantı yersin. Köpek gibi de yersin.
Çıtır mantı gerçek mantı değil ki.
Gerçek mantı oğlum, üzerine yoğurt koy, salça koy, bitti, çok güzel oluyor.
<laughs> Aa, insanlar farklı yiyordu
İmkansız.
Hı.
zaten. İyi oldu söyledim.
Bir şey söyleyeceğim. Buna ek olarak şunu da ekliyorum bu arada. Yemek konseptine girdiysek hepsini bir arada söyleyeyim. Nutella'nın da çok abartıldığını düşünüyorum. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel.
Gerçekten artık Nutella, yani yıl olmuş iki bin yirmi bir, Nutella'ya da bu kadar düşmezsiniz diye düşünüyorum yani.
Nutella yiyorsam da Nutella.
Ben Nutella seviyorum.
Çık git buradan. <laughs> Ve şöyle bir şey var. Nutella'ya ek olarak bir şey daha geliyor. Bekleyin.
Hayır.
Bir şey daha geliyor. Kola da çok abartılıyor. <laughs>
Bir dakika ya.
Bir dakika bir dakika ne?
Bir dakika.
Kola çok abartılıyor. <laughs> Evet, ayranım geldi. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten koladan bin kat daha lezzetli ve her şeyin yanına yakışıyor. Yemek konusuyla alakalı söyleyeceğim son şey de şu. İçinde ananas bulunan herhangi bir hamburger ve pizza gerçekten sadece iştah kaçırıcı.
Bir şey söyleyeceğim ben. Ben bu kanalı kapattırırım. Ananas ya! Ananas!
Bir şey söyleyeceğim.
Mükemmel abim.
Bağırınca haklı olmuyorsun. <laughs>
Bu konuyu kısa kessen sinirlenmeyeyim, gerilmeyeyim.
Yemek konusunda evet, daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Tamam. Şimdi bir sonraki söyleyeceğim yine birazcık daha ilişki konseptiyle alakalı. Sosyal medyada sevgilinizi paylaşmıyorsanız sevgilinizi gerçekten sevmiyorsunuzdur ya da emin değilsinizdir. Yanlış. Bence kesinlikle yanlış.
Katılmıyorum.
Hiç böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aksine ben eğer benim için gerçekten ortada özel olan bir şey varsa daha çok kendime saklamayı tercih ederim. Şu da olabilir bu arada. Gerçekten emin olmayabilirsin belli bir döneme kadar bu arada. Yani o da olabilir. Sonuçta senin kendi şahsi <laughs> platformun yani. Hani istediğin şeyi paylaşırsın, istediğin şeyi paylaşmazsın. Ama bu şu değil. Paylaşmıyorsun diye daha az seviyorsun olmuyor. Yani daha az seven taraf falan da olmuyorsun. Yani ben mesela ne ilişkiler biliyorum. iki yıldır, üç yıldır beraberler, bir tane beraber fotoğrafları yok sosyal medyada yani. Çünkü kime neyi kanıtlıyorlar ki yani? Hiç kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değiller. Bir sonrakine geçiyorum. Bu da benim gerçekten katıldığım popüler olmayan görüşlerden bir tanesi. Adamlık ve erkeklik duyarı kasanların çoğu bu konularda en yoksun olanlardır. Ee, üzgünüm ama böyle. Öyle ya da böyle giydiğim, girdiğim ortamlarda ya da işte ne bileyim sosyal medyada orada burada hangi erkeğin bu tribi kastığını görürsem hani ya benim daha sonra kulağıma yediği bir bok geliyor ya kendim direkt bir halini görüyorum ya böyle saçma sapan bir tavrı tarzı oluyor ya böyle aşırı korumacı, aşırı kıskanç, saçma sapan bir düşünce yapısı oluyor. Buna dikkat edin. Bunu da yani altını çiziyorum yani bu kadar net söylüyorum. Hmm, bak bunu oha bir tane geldi şu an. Bir tane geldi. Bunu bayağı seviyorum. Instagram şarkıcılarının çoğunun aynı tipte olması. Bunların iki tane temel özelliği var. Kısık ses ve Fısıldama. Ve bunu gerçekten şu açıdan söylüyorum. Instagram şarkısı dediğim insanlar kimler? Şunlar. Yani yaş falan fark etmeksizin ben şunu görüyorum. Yani mesela tamam şarkıyı çok güzel işte coverlamış. Mesela Slow bir tane şarkısını bilmiyorum. Teoman'ın bir tane şarkısını söylüyor, örnek veriyorum. Ya da Sezen Aksu'nun bir tane şarkısını söylüyor. Ama yani söylerken yaptığı tek şey sesini olabildiğince kısıp fısıldayarak şarkıyı söylemek. Yani böyle olunca ben bunda açıkçası mükemmel bir yetenek görmüyorum. Ve bunların çoğu mesela yorumlarda şey diye abartılıyor. İşte mesela şöyle sesi güzel, böyle güzel, ben böyle bir yorum görmedim falan. Bilmiyorum, bence biraz balon abartmalar bunlar açıkçası. Hmm, şunu da söyleyeyim. Böyle bir şey de var. Bu da yine böyle müthiş bir genelleme aslında ama şey olarak değerlendirilebilir, yani popüler olmayan bir görüş olarak değerlendirilebilir. Asla yalan söylemem diyen insan yalan söylüyordur. <laughs> En azından burada açık konuşalım.
Biz bizeyiz.
Biz bizeyiz. <laughs> Yani bazen bazı konularda yalan söylersiniz arkadaşlar. Hani bazen bir insanı kırmamak için olabilir. Bazen küçük şeyler olabilir. Yani bu nasıl desem herkeste vardır bu. Yani bunu şey olarak görmeyin. Yalan paralı olsa kredi çeker yine söylerim falan. Hani öyle bir şey değil.
Doğru.
<laughs> Ya, ama evet doğru.
<laughs>
Asla yalan söylemem. Yüzde yüz dürüstüm. Hiçbir şeyi saklamam böyle. Yani saklamak falan bunlar başka muhabbetler arkadaşlar. Böyle bir kafaya girmeyin yani. Zaten herhangi bir şey için asla yapmam demek biraz yani hani okey.
Okey. Hmm, okey.
Okey.
<laughs>
Okey. Şimdi küçük bir şey daha ekleyeceğim. Bunun zaten aslında yani Türkiye özelinde çok olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de böyle bir olay var. Evde ayakkabıyla dolaşmak pisliktir. Pis bir şey bu ya.
Şimdi onlarla o zaman. Abdest de tutmaz onlar. <laughs>
Şimdi söyleyeceğim de şöyle bir şey. Saf iyilik, beklentisiz iyilik diye bir şey yoktur.
Her iyilik bencildir.
Bu ayıp ya da kötü bir şey değil bu arada. Ya mesela örnek veriyorum, bir insan sizin en yakın arkadaşınızdır. Çünkü mesela o insan size güven veriyordur. Bir çıkar. O insanla eğleniyorsunuzdur. Bir çıkar. Zor zamanınızda yanınızda oluyordur. Bir çıkar.
Herkesin hemfikir olduğu ama kimsenin açmak istemediği bir konu yani genel.
Bu artık sonlara doğru <laughs> yaklaşıyoruz. Bu da yine ilişkiler hakkında. Ben buna kendim çok inanıyor inanmıyor arası bir yerdeyim. Garip biraz. İki insan gerçekten konuşup bu konuda ortak bir karara varana kadar sevgili değillerdir. Yani şöyle, benim için şu açıdan bazen çok geçerli değil. Eğer ben bir insanla konuşuyorsam ve o insanla gerçekten hani ben bir şeyler hissediyorsam, o insanla bana bir şeyler hissettiğini biliyorsam, güveniyorsam vesaire. Ben zaten o insanla sevgiliymişim gibi davranırım yani. Hem o insanlayken hem de çevreme karşı. Hani eğer o bendeyse, ben ondaysam olmuştur yani zaten. Hani tabii ki bir noktada ismi konur, işte güzel olur vesaire ama şöyle bir şey var. Star Wars'un Abartıldığını düşünüyorum. Yani biliyorum inanılmaz bir hayran kitlesi var. İşte inanılmaz artık yılların eskitemediği bir işte efsanevi işte bir eser, bir sanat falan yani tamam okey anlıyorum ama bu kadarına gerçekten gerek var mı? Yüzüklerin Efendisi de aynı şekilde bu arada.
Harry Potter'da.
Bu arada bence de.
Harry Potter'da ama ben Harry Potter'ı bayağı seviyorum.
Abi.
O yüzden ona bir şey diyemiyorum. Onun dışında başka bir abartılan bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Kahvaltı sizce de abartılmıyor mu
Ya.
Hayır.
biraz? Yani Yani hayır mesela kahvaltı günün işte en güzel öğünü, işte şöyle mükemmel, şöyle kahvaltısız olma.
Her sabah yapılmaz mı diyorsun bunu? En müthiş öğünüdür, evet. Kesinlikle öyle. Evet, kahvaltısız güne başlamak gerçekten salaklıktır.
Hayır aşırı hayranlığı anlamıyorum.
Ay çok.
Ana bak ne çıktı.
Aa, ay.
Bir sonraki söyleyeceğim şey de şu, yine kısaca. Yeni doğan bebekler bence pek tatlı değiller.
Bayağı çirkinler.
Arkadaşlar, sizin canınız kanınız olduğu için o kadar beğeniyorsunuz.
Evet, mesela bizim de yeğenimiz oldu. Bundan iki yıl önce falan, iki yaşına girecek şimdi. Ve mesela ilk doğduğunda yani bize de böyle dünya güzeli, inanılmaz tatlı, işte müthiş geliyordu. Bu şey değil yani, çirkin demiyor kimse. Hani o şekilde böyle bir hani yeni doğan tatlılığı diye bir şey olduğuna inanmıyorum ben. Öyle bir şey yok çünkü gerçekten. Bunu hani hiç istisnasını da görmedim. Göreceğimi de düşünmüyorum. Çünkü zaten nasıl olabilir ki? O sırada yani o da şaşkın, anladınız mı? Hani o ilk sırada o da yani kendinde değil ki. Çocuğun yüzü oturmuyor, bir şeye oturmuyor yani. Evet, en sonunda şeyi söylüyorum. TikTok'ta dudak oynatıp ya da elini kolunu sallayıp dans ettiğini sanan insanlar gerçekten yetenekli değiller. TikTok dansları gerçek dans değil. Gerçekten yetenekli oldukları için ünlü olmuyorlar. Bunu artık herkes kabullenirse bu konuda daha rahat eleştiriler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyeceğim eğer böyle bir şey <laughs> mümkünse. Bu arada ben şeye baktım. İzlenme yüzdelerinde abone olmayan kullanıcılar yüzde seksen üç falan.
Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.